Tüm oyun severlere Duello kanalından merhaba. Bugünkü videomuzda sonbahar ayında çıkacak bir oyun hakkında konuşmak istiyorum. O da Alone in the Dark. Alone in the Dark elbette yeni bir oyun değil. Hatta ta 1992'ye kadar gitmekte, eskiye gitmekte ve benim <laughs> 1, 2, 3 ve yani 3 oyunda beraber üst üste zaten çıkmışlardı. Soluk soluğa oynadığım bir seri olmuştu vakti zamanında. Alone in the Dark'ın en önemli özelliği öncü bir oyun olması. Survival horror dediğimiz işte hayatta kalma korku oyunlarına kapı açtı diyebiliriz. Yani kendi içinde survival öğesi pek yoktu ama net bir şekilde korku oyunu idi. Bunun ötesinde de oyun tasarım açısından da çığır açtı diyebiliriz. O zamana kadar benim ilk gördüğüm izometrik 3 boyutlu oyundu. Böyle sabit kameralardan şeyiniz böyle karakteriniz ilerledikçe kamera açısı değişerek size böyle olabildiğince korku havası yaratmaya çalışıyordu. Aniden işte çıkan yaratıklar vesaireler şeklinde. Kısa bir oyun idi. Hatta ben <laughs> belli bir yerine kadar gelip takılmıştım. Daha sonra bir arkadaşım vasıtasıyla geçtim diye hatırlıyorum. Ancak daha sonra yani oyunun mekaniklerine alıştıktan sonra 2 ve 3 üst üste çok güzel gitmişti. Büyük ihtimalle bunları ben 93-94 yılında oynadım. Yani Alone in the Dark 1 çıktığında hemen oynamamıştım. Ancak etkisi önemli oldu benim üzerimde. Ve Resident Evil oyun serisinin çok büyük etkisi var. Yani yaklaşık 4 yıl sonra çıktı Resident Evil. Özellikle ilk oyunda çok net yani Alone in the Dark etkisi olduğunu görüyoruz. Bir yandan Silent Hill oyununu da ben çok benzetiyorum Alone in the Dark'a. Ancak tabii bunlar geride kaldı bu oyun serisi. Yani böyle ne bileyim o yıllarda yani 90'ların sonuna doğru alıp elinize oynanacak tarz değildi. Elbette tabii ki yani franchise devam etmek için çeşitli çabalar oldu. Ve yani şöyle bir bakarsak şeyine, geçmişine bir yani dördüncü oyun gibi bir şey denediler. New Nightmare diye 2001 yılında, yani 4 yıl aradan sonra biraz tren geçmişti. Daha önceki oyunlar tabii Infogrames tarafından çıkarılıyordu ve oyunun başındaki yönetmen gitmiş tamamen yeni bir firma ele almış ama yorumları pek başarılı değildi. Genelde 60-70 civarında görüyoruz. 75 civarında öyle diyeyim. Pek tutmadı. Yani o nedenle ilk reboot denemesi ya da devam denemesi başarısızlıkla sonuçlandı. Ardından 2008'de tekrar bir denediler. Yine Alone in the Dark ismiyle bu sefer. Bu sefer daha da kötü yorumlar aldı. Şu an bakıyoruz mesela zamanda aldığı yorumlara 55, 47, 59 görüyoruz. Yani tam bir fiyasko olmuş diyebiliriz. Fiyasko demeyeyim ama başarısız olmuş diyelim hadi. Ardından Illumination diye bir oyun görüyoruz 2015'te. Bu sadece online oynanan pek zaten ciddi bir oyun değilmiş. Özetle 2008'den beri Alone in the Dark serisine yeni giriş olmamış. Yani 15 yıl geçmiş üzerinden ama özellikle son dönemlerde Survival Horror dediğimiz genre bayağı bir popüler. Neden olmasın, Alone in the Dark'a geri niye dönmeyelim? Nitekim THQ Nordic dağıtıcı firmasının altında çalışan Şimdi Pieces Interactive adlı oyun bu oyunu geliştirmeye el atmış. Pieces Interactive'in daha önceki oyunları iki tane oyun gözümüze çarpıyor. Titan Quest oyun serisi ve Magicka oyun serisi. Bu her ikisi de bu firma altında. Her ikisinde alakası yok <laughs> kategori olarak, ancak böyle bir işe girişmişler. Ve projenin başında olan kişi de oldukça eski oyunun fanı ve o oyunun aynı havasını yaratmaya çalışıyor. Bu bir reboot bu arada. Yani oradaki hikayeyi farklı şekilde anlatacaklar. Alone in the Dark 1 oyunu ve daha sonraki oyunlarda da yine aynı şey vardı. İki karakterin gözünden gösteriyor ve geçiş yapamıyorsunuz ama yanlış hatırlamıyorsam yani iki karakterle farklı farklı oynamanız gerekiyordu ama çok müthiş değişiklikler yoktu, en azından ilk oyun için konuşuyorum. Bunlar şey işte Edward Carnby esas karakter. Tabii o zaman ben hani daha genç yaşlarda <laughs> olduğum için otomatikman hani kendinizle bağdaşan erkek karakter oynuyorsunuz ama diğer kadın karakterle de yine oynamıştım, Emily Hartwood'da da. Bu oyunda işte yine aynı şeyi yapmışlar. Hatta Emily Hartwood, yani buna ait olan işte köşke çağırıyor Edward Carnby dedektif olarak. Beraber inceliyorlar orayı. Bu arada bu oyunla ilgili bugün bir sürü bilgi çıktı piyasaya. Neden bu videoyu çekiyorum? O yüzden zaten oyunu tanıtan neye benziyor, nedir diye ve gördüğümüz kadarıyla bayağı da bir masraf yapılmış gözüküyor oyuna. Çünkü iki tane ünlü oyuncunun oyunun yapımında olduğunu görüyoruz. Bir tanesi David Harbour. David Harbour Stranger Things'den birçok kişi biliyordur muhtemelen. Onun dışında işte şeyi de oynadı. Hellboy'u da pek sevilmese de gene David Harbour'ın canlandırmasıydı. Özetle yani sevilen bir <laughs> aktör. Edward Carnby onun oynaması beni çok sevindirdi. Diğer Emily Hartwood'da da Jodie Comer oynuyor. O da ünlü bir oyuncu açıkçası. Onda Last Duel adlı filmde izlemiştim. Gayet başarılıydı o filmdeki rolü. Onun haricinde de daha önceki rolleri çok ön plana çıkmıyor. İşte şeyde oynadığını görüyoruz. Free Guy filminde oynadığını görüyoruz. Komedi filminde. Özetle ikisi de yani kendini ispat etmiş oyuncu. Güzel yani böyle bir yere <laughs> yatırım yapmış olmaları. Ardından bir başka yatırım yapılan konu da müzikler. Yine özel birileriyle anlaşılmış soundtrack'ın çekilmesi için, dönemi yansıtması için caz ağırlıklı gözüküyor. Ancak böyle ani gürültüler şey şeklinde, böyle bildiğiniz bir caz değil, korku havası yaratmaya çalışıyor. Yani müziğin önemli etkisi olacak görünüyor. Bir yandan bu koymuş oldukları videoda da orijinal Alone in the Dark oyunlarının yönetmenini de çağırmışlar. Onunla da konuşuyorlar ve oyunun emin ellerde olduğunu bize güvence ediyor ve bir an önce çıkınca ben de oynamak istiyorum diye belirtiyor. Gayet hoş, güzel bir proje olarak görünüyor. Ama tabii bu 2A dediğimiz bir bütçeli oyun. Yani her ne kadar bunlara para vermişler desem de Grafikler hani çok böyle müthiş üst düzeyde değil ancak yine de yani modern şeyi destekliyor. İşte DLSS var, Fidelity FX ayarları falan var. Ama böyle wow falan dedirtecek bir havası yok. Yine de oynanır gözüküyor. Yani 2A ile 3A arası gibi bir oyun. Fiyatı henüz belli değil Steam'de. Kestirmek zor ama herhalde 500-600'e satılır diye düşünüyorum. Epic'te tabii <laughs> dükkanda satışa çıkarılırsa bu aralar çok ilginç fiyatlarda çıkıyor. O yüzden onu hiç tahmin etmek kolay değil ama herhalde Epic'te çıkmayacak gözüküyor. Sadece PC için Steam'de çıkacak ama diğer PlayStation, Xbox gibi platformlarda çıkıyor. Yani multi platform oyun. O açıdan şurada oynayabilir miyiz demenize gerek yok. Burada bir başka önemli bir albenisi de bu oyun serisinin oyunda H.P. Lovecraft'ın Cthulu efsanesinden esinlenmiş ve zaten oradaki düşmanlar da yani Cthulu'yla bağlantılı ama onun haricinde özellikle işte H.R. Giger ya da Giger nasıl okunuyorsa, Argento yine çok meşhur yönetmen. Bu her iki ünlü sanatçının eserlerinden de esinlenerek hazırlandığını söyleyebilirim. Zaten etkisini her şekilde hissediyorduk. Bu tabii yani bu çok geçmişte kalmış ve şu an demoda gözüken bu oyunun yenilenmiş olması sevindirici. Umarım bu sefer daha kalıcı bir eserle karşımıza çıkarlar. Şimdi niye bu kadar konuştum, tanıttım? Bunun bir nedeni var. Oyun aynı zamanda bir oynanabilir demo ile çıkmış. Daha doğrusu orijinal oyunun prologunu oynuyoruz bu oyunda. Buradaki oynadığımız karakter bir kız. Şimdi birazdan size bunun canlı oynanışını göstereceğim. Maalesef hayal kırıklığı olan kısım sadece 9 dakika. Yani çok kısa oynatıyor. Ve bunun karşılığında 18 GB indiriyorsunuz makinenize. Ben de burada size yardımınıza koşuyorum. Yani makinenize 18 GB ile indirip uğraşacağınıza buradan <laughs> izleyebilirsiniz oyunun oynanışını. Açıkçası çok fazla bir şey yok çünkü kısa bir deneyim. Buradan şöyle bir bakın, eğer ilginizi çekiyorsa atmosfer almayı düşünebilirsiniz ama dediğim gibi çok kısa olduğu için de çok fazla fikir vermiyor. Sadece oyunun motorunun nasıl olduğu, grafiklerinin ve ortamın nasıl olduğu hakkında bir fikir verecektir. Oynanışı ile ilgili yeteri kadar bilgi vermiyor ya da hikayenin nasıl gelişeceği ile ilgili. Ama sonuçta küçüklere falan <laughs> uygun bir oyun değil. Gayet net korku temaları içermekte, bilginiz olsun. Evet, şimdi bu oynanış kısmına geçelim. Umarım hoşunuza gider ve beğen tuşuna basarsınız diyerek geçiyoruz şimdi. Evet, oyunumuza başlayalım. Alone in the Dark Prologue, ismi Grace. Ayarlar olarak şu an DLSS ayarlarını açtım ve orada Balanced modunu seçtim. Bakalım grafik performansı nasıl olacak.
Evet, oyuncak odamızda başladık. Ama tabii bu eski yıllarda geçiyor. Dikkatinizi çekelim. Kıyafetler, giyim ve evin tarzı tamamen ona uygun olarak. Görünüşe göre Alone in the Dark bir roman. <laughs> Ve karakterimiz onu oyuncak amaçlı kullanıyor, yırtıyor sayfaları. Ve bir maske yapıyor ondan. Arkada o dönemlerin müziğini yansıtan bir hafif caz müziği var. Oyunun zaten video başında da söylediğim gibi bayağı bir özenilmiş stil yaratma amacıyla ve müzik de önemli öğelerinden bir tanesi. Ve şu an olan olaylar eskide geçiyor. Yani Alone in the Dark oyunu başladığı zaman ileri alacak. Bu onun prologu. Evet. Başladık. Şöyle odamızda gezinelim. Evet, klasik bir müzik kutusu. Ve içinden <laughs> zamanında herhalde eğlenceli bulunan ama şu an baktığım zaman ürkünç görünen o Jack in the Box denilen oyuncaklardan çıktı. Burada bir çizim görüyoruz, bakalım.
Not my best work, if I'm being honest.
Niye fena çizmemişsin kızım? Ne olacak? Evet, burada da guaj boyalar var galiba. Bunlarla karışım yapıyor herhalde. Biraz dönüşlerde sanki hafif frame kaybı oluyor gibi ya da belki ilk yüklemede yapıyor olabilir. Grafikler olağanüstü değil ama oldukça iyi görünüyor, bir sıkıntı yok. Evin içinde karga çok güzel. Kapı açık kalmış. Biraz fazla mı kısa kızımız, bir değişik geldi boyaları ya da devlerin evinde mi?
Mess.
Parçalamış tabii, kuş girerse evin içine olacağı bu. Henüz dışarı çıkmayalım. Gitti.
Huh?
Az önce burası açık hava gibi değil miydi? Şimdi banyo gördük.
Cassandra should be more careful With her medicine.
Evet, görüldüğü gibi işte eski tarz küvetlerden insanlar nasıl yıkanıyormuş bunların içinde. İyi ki o dönemlerde yaşamıyoruz.
I already washed my hands today.
Hazır açmışken şeyi bir değiştirelim bir yandan deneme açısından. Mesela DLSS'de deniyorduk. FSR desteği de var. Buna da bakalım. Fidelity FX diyor. Bunu seçelim. Bir şey değişecek mi acaba? Bir şey değişmedi gibi sanki ama dönüşler daha mı? Neyse. Bir yandan deniyoruz ayarları. Genelde hani DLSS daha iyi sonuç vermesi lazım. Kullandığım makinenin de grafik kartı Nvidia. Bu odadan mı çıkmıştık yoksa diğerinden mi? Sanki yani kızın bir vücut boyutunda bir sorun var gibi geldi bana. Buradan çıkmıştık. Hayır. Evet, buradan çıktık. Neden? Yani şu ortaya bakmamışız tekrar.
This. Gonna give it a big mustache.
Evet, demek ki fazla araştırmadan çıktık dışarı. Buraya baktık da koşma tuşu var mı acaba? Bu yaklaşıyor. Bu odaya girmedik.
Oh, goodness, you scared me.
Babası mı?
What are you up to, Jeremy?
I have to tell someone what is going on here. I have to try. You're not one of them, are you? Please tell me, Grace. You're not a spy, are you?
Who's spy?
Them, the others, all of them. No, you're too innocent.
I'm too innocent.
I need to get this letter to my niece. She would understand.
Just give it to the clerk, Mr. Waits, and he'll post it.
No, he could be in on it. What if he won't post my letter?
Evet, görünüşe göre
Don't make it look like it's one of yours.
paranoya yaşıyor.
Let me do it.
Ya da gerçekten doğru düşündükleri işi herkese casus zannediyor falan. <clears throat>
Miss Emily Hartwood, Dauphine Street, New Orleans. You don't have the number? Not sure the postman's gonna find it without...
Hoppala.
Jeremy? Where'd he go? I'll just post it myself then. I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself.
Peki. Dışarı çıkıyordum buradan. Daktiloyla ne yapacağız?
Uh-oh, Cassandra, I'm touching your typewriter.
Anahtarı bulduk. Kılığı biraz tuhaf herhalde, o yüzden bana <laughs> bedeni şey geldi, garip geliyor.
How is there so many books in this house and still nothing I want to read?
Kimin tekerlekli sanıyorsun?
I wish Matisse would drive me around all day. Maybe if I broke my leg.
Çok şükür iyiyiz.
They're so creepy.
Bunu da performance yapalım bakalım. Bunlar ama otomatik yapık ayarlamış. Maalesef işte PC oyunculuğun da şu an daha iyi oldu sanki. Evet, sana 60'a sabitlemek daha iyi. Allah.
Oh no, Jeremy, what have you done?
Nasıl heykeller bunlar? Bahçesi mi bunlar, ne bu? <laughs> Elimizde mektup gidiyoruz. Uh-oh, orayı açmadı. Ne yapacağız?
Bismillahirrahmanirrahim. Ha, normal bir şey bu. <laughs> Stay diye cevap verdi. Hayal ürünü falan mı şu an izlediklerimiz nedir? Evin içinde bataklık. Ya da beyninin içinde mi geçiyor olaylar? Neresi burası böyle ya? Bu ne? Gerçekten. İttir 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 ittir. Müze mi burası acaba? Sanırım. O çıkan da mekanik şey miydi acaba? Timsah gibi bir şey. Yo. Nerede yaşıyorsun sen ya?
I suppose this mess pales in comparison to the foyer. Oh, a little night music.
Bu değil ama buna benzer bir radyo rahmetli dedemde vardı. <clears throat> Biraz daha moderni bunun. Ama sonuçta bu tip böyle ışıklı radyolara denk geldim. O kadar yaşlıyım yani. <laughs>
Mr. Bates, hello?
Hiçbir yere gidemiyoruz. Evet, bu kadar kısa bir şeymiş.
Gönül isterdi ki prolog biraz daha uzun olsun. Neyse, amacım zaten şöyle. O da devam ediyor galiba. Ben de bu kadar <laughs> kestim. Evet ya, yani 18 GB indirdi o kadar, biraz daha bir şeyler olsun.
Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic, that we were too late.
Oo. Normal oyun zamanına geldik.
And it was still called Derceto.
Şu büyüdü. Evet, David Harbour burada da varmış. Ben sadece başı zannediyordum.
Been here before. I just can't think why.
Let's not waste any time, Detective.
Ha, beraberler. Ben dedim.
You're right. Let's go get your uncle, Miss Hartwood.
Az önce amcan astı demedim kendisini. He, anladım. Başını gösteriyorlarmış. Evet, bu iki karakterle oynayacağız ama büyük ihtimalle iki kez oynamak gerekecek oyunu. Çünkü tamamen farklı oluyormuş. Karakterlerle oynadığınızda değişik olaylar gerçekleşiyormuş. Yani bir nevi herhalde Resident Evil 2 gibi olacak anladığım kadarıyla. <laughs> Yani en azından iki kez oynamanız gerekecek. Evet, pek bir şey yapmadı açıkçası, fikir vermedi ama genel olarak hani ürkünç ortam, hani hoş müzikler, atmosfer şeklinde gidiyor ama grafikler açısından çok ileri boyutta değil. Bakalım oyun çıktığında göreceğiz. Pre-order now dediğimiz zaman acaba çıkıyor mu, kaç para oldu, ona da bir bakmak gerekiyor. Evet, benden bu kadar. Bu kısa girişi göstermek istedim sizlere. 18 GB indirmenize gerek yok özetle. Buradan izleyebilirsiniz neye benzediğini. Kısa bir deneyimde. Gönül isterdi ki biraz daha oynatsın. O açıdan biraz hayal kırıklığı diyebilirim ama bu oyun tam olarak çıktığında almayı düşünebilirim. Çünkü eski hayranıyım, öyle diyeyim. Ve olabildiğince sadık kalınmaya çalışılmış gözüküyor.